Hadi siz hazırlanın.
Siz şuraya zulanın. Tamam. Kulaklarınız bende olsun. Tamam. Tamam. Arabalara. Tamam. Bin abi.
Her şey hazır, tamamdır. Bu sefer olacak. Öyle hissediyorum.
Umarım artık bitsin istiyorum çünkü. Şunun arabada oturmayı bile tahammül edemiyorum, öyle düşün.
Hallolacak Deniz, bu sefer bitecek. Ve bittikten sonra oturup böyle bir her şeyi konuşsak. Ha? Olmaz mı? Yani ben sana her konuda hak veriyorum Deniz. Ama seninle bizim bir mazimiz var. Yani sadece hatalarımız, günahlarımızdan ibaret değiliz değil mi? Koskoca bir geçmişimiz var.
Ne geçmişi Murat ya? Neden bahsediyorsun sen? Yani şu kötülüğün içinde güzel anabilecek anılarımız olsaydı, o da yok. Hatırladıkça acıdan başka bir şey vermiyor hatıralar bana artık.
Türkan Hanım. Ay nefes nefese kaldım vallahi. Ama bak dediğimden çabuk geldim. Değil mi? Aa, bu arada Eczacı Halil Bey'in selamı var. Herkese. Mehmet Emir Bey'e, sana. Ay vallahi ilaçları yazdırıverdim adamcağıza. Peyderpey öderim dedim. Ne yapayım? Utandım Mehmet Emir Bey'den. <laughs> Ne diyeyim? Siz geldiniz, ilaçları getirdiniz. Ertesi gün ben hepsini kırdım mı diyeyim? Adamcağız koşturuyor, gün aşırı geliyor. Ne desek her şeye yetişiyor. Ay diyemem. Neyse. Koyalım şunları şöyle. Aramızda kalsın bu Türkan Hanım. Olur mu? Mehmet Emir Bey yeni ilaçları getirene kadar bunlarla devam ederiz. Heh.
10. Zeliha. 11. Göksel. 12. Merve. 13. Suden.
Sen kendini ne sanıyorsan san.
14. Burcu. 15. Sena.
Ben artık bir köşede oturup senin yapacaklarını izlemeyeceğim.
16. Canan. 17. Deniz. 18. Görkem.
19.
Baba? Nereye böyle?
Gezmeye.
Gezmeye.
Evet.
Onu anladım, dışarı çıkıyorsun da. Birkaç yer gezeceksin galiba.
Niye ya? Olmamış mı?
Bu soru geldiğine göre anlaşılan date'e çıkıyoruz. De şu yağmurluk yerine bir ceket mi alsaydın?
Arabayı almayacağım.
Yani. Aa, üşürüm diyorsun.
Doruk bazen galiba babanın ne kadar ihtiyarladığını unutuyorsun. Ha?
Bazen.
Hayır oğlum şu anda. Hayır babacığım sen daha gencecik bir adamsın demen gerekiyor ama tamam neyse boş ver.
Evet. Kaçtı artık.
Ne diyorsun?
Şu şapkayı çıkarsana ya.
Niye ya? Olmamış mı? Ha?
Ne bileyim böyle gece gece biraz creepy.
Hı. İyi. Al senin olsun.
Dikkatli oluyorsun değil mi?
Evet Doruk, dikkatli oluyorum. Hatta çok dikkatli oluyorum ve neredeyse diken üstündeyim. Ayrıca ilgin için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Hı, kimle buluşuyorsun peki?
Doruk ne bu? Ben de anlamadık, biz rollerini mi değiştik? Ne oluyor? Sorguda mıyım? Cezalı mıyım?
Yo yo, izin veriyorum. Çıkabilirsin ama 12'yi geçirmek yok.
Bakarız. Ama sen yine de bekleme beni.
Ya heyecanlıyım tabii. Daha önce hiç böyle bir randevu teklifi almadım ki.
Kızım hiç mi korkmuyorsun ya? Herkes bir şey söylüyor adam hakkında.
Ay o kadından daha çok korkuyorum. Tam bir stalker ya. Her yerden eklemeye çalıştı, engelledim. Evime kadar geldi. Bütün gün peşimde kuyruk. Yani herkes de bir şey söylüyor ama benim de bir fikrim var tabii Mehmet Emir hakkında.
Neymiş?
Bir kere yakışıklı.
Onu biliyoruz.
Sonra böyle bir konuda bile herkesin incinmemesi için elinden geleni yapıyor. İnce düşünceli biri. Ya başka biri olsa şimdiye çoktan delirmişti ama o hala işte. Ya kadın da biraz rahatsız. Böyle üzmemek lazım falan diyor.
Enteresanmış başka?
Ne başka?
Başka nasıl yani doktor bey?
<laughs> Yakışıklı.
<laughs> Bayağı hoşlanıyorsun yani doktordan.